Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için dışları çıtır çıtır, içleri kat kat yumuşacık, çok lezzetli kruasonlar hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için bir karıştırma kabına bir paket instant maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık suyu alalım. İçerisindeki maya ve şeker eriyinceye kadar bir miktar karıştıralım ve 5 dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Maya aktif hale geldikten sonra 5 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı tuzu da ilave edelim ve hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamuru yaklaşık 10 dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve tezgahın üzerine bir miktar nişasta serptikten sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru biraz toparlayalım ve bir bıçak yardımıyla 12 eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra hamurları bir kenara alalım. Yanımıza biraz nişasta alalım ve azar azar üzerlerine serperek her bir hamuru çok büyük olmayacak şekilde açtırmaya başlayalım. Hamuru çok yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde açılacaktır. Bir adet hamuru açtırdıktan sonra bir yağlı kağıdın üzerine alalım, tezgahın üzerine yapışmaması için ve yaklaşık 150 gram kadar oda ısısında yumuşamış tereyağından ince bir tabaka olacak şekilde üzerine sürelim.
Hamurun her tarafına gelecek şekilde tereyağını sürdükten sonra diğer hamuru da açtıralım aynı şekilde ve yağladığımız hamurun üzerine yerleştirelim. Bu hamurun da üzerine her tarafına gelecek şekilde tereyağı sürelim ve katların birbirinden ayrılabilmesi için çok az miktarda da üzerlerine nişasta serpelim. Ve 12 adet hamur için de aynı işlemi yapalım. Aynı büyüklükte açtıralım ve aralarına tereyağı sürerek üzerlerine nişasta serpelim. 12 adet hamuru da aynı şekilde üst üste aralarına tereyağı sürerek yerleştirdikten sonra üzerlerine bir streç film kapatalım üstünün kurumaması için ve yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde oda ısısında hamurları dinlenmesi için bırakalım. Hamurlar oda ısısında dinlendikten sonra elimizle bir miktar açtıralım hamurları ve daha sonra oklavayla hamuru ince bir şekilde açtıralım. Ve bu hamurun da üzerine her tarafına gelecek şekilde tereyağı sürelim ve tekrar hamuru katlamaya başlayalım. Ve her katladığımız kata da ayrı ayrı tereyağı sürelim, katların tek tek birbirinden ayrılabilmesi için. Hamurun aralarına tereyağı sürerek katladıktan sonra hamuru bir streç filme saralım hamurun kurumaması için ve yaklaşık 1 saat kadar buzdolabında hamuru soğuması için bırakalım. Hamur buzdolabında soğuduktan sonra bir oklava veya merdane yardımıyla hamuru uzunlamasına açtıralım.
Hamuru ince bir şekilde açtırdıktan sonra hamurun şeklinin düzgün olabilmesi için kenarlarından dört tarafından bir rulet yardımıyla hamurun bir kısmını kestim. Kestiğim parçalardan da 6 adet kruvasan elde ettim. Bir miktar sütlü çikolatayı küçük parçalar halinde keselim ve daha sonra hamurun üzerine yerleştirerek hamuru dilimlere ayıralım. Hamuru öylesine güzel, öylesine kat kat yumuşacık bir hamur oldu ki içerisine peynir, kıymalı harç, patatesli harç yerleştirip de hazırlayabilirsiniz. Hamuru dilimlere ayırdıktan sonra üst kısmına çikolata parçaları yerleştirelim ve daha sonra hamuru sararak tekrar bir adet çikolata parçası daha yerleştirip hamuru rulo şeklinde saralım. Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Üzerlerini kapatalım ve yaklaşık 1 saat kadar hamurları tepsi mayası yapması için bırakalım. Hamurlar tepsi mayasında yaptıktan sonra üzerlerine isteğe bağlı olarak sıvı yağ veya yumurta sarısı sürüp 180 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Kruasonlar fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Dışları çıtır çıtır, içleri kat kat yumuşacık, çok lezzetli kruasonlar oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.